Tanımlayıcı istatistikler tablosunu burada görebilirsiniz. Veya şuradan şöyle Independent Samples T-Test, yani bağımsız örneklemler, ilişkisiz örneklemler T-testine gelelim. Burada bunun ile ilgili raporu görebilirsiniz. Herkese merhabalar. Bu videomuzda S P S S'in farklı kaydetme ve çıktı özellikleri üzerinde duracağız. Ne demek istiyoruz? S P S S'te analizlerinizi yaptınız. Ekrandaki sonuçlara benzer bir rapor oluşturdunuz. Bu raporu doğrudan şuraya basarak kaydedebilirsiniz ve daha sonra istediğiniz zaman tekrar açabilirsiniz. Bunu birazdan göstereceğim. Ancak videomuzun konusu bu değil. Bunun dışında S P S S bize çok farklı kaydetme ve dışarı çıkartma, tam olarak İngilizcesiyle export etme tercihleri sunuyor. Buraya kadar yaptıklarınızı isterseniz Word, Excel, PowerPoint ve web sayfası gibi farklı seçeneklerde dışarı çıkartabilir ve kaydedebilirsiniz. Bu videomuzda bunlar üzerinde duracağız. Öncelikle normal bir S P S S raporu olarak kaydetme nedir? Bu rapor nasıl kullanılır? Kısaca bunun üzerinde duralım. Ardından belirtmiş olduğumuz seçenekleri anlatmaya başlayalım. Öncelikle burada görmüş olduğunuz raporu bir S P S S raporu olarak, standart bir rapor olarak kaydetmek isterseniz, daha sonra istediğiniz zaman bunu tekrar açarak kullanmak isterseniz buradaki görmüş olduğunuz butona tıklamanız yeterlidir. Buna tıkladığınızda buradan bir isim vererek, bir klasör seçerek şuradan save'e basabilirsiniz ve kaydetmiş olursunuz. Ve daha sonra o klasöre tekrar gittiğinizde buradaki raporu tekrar açarak okuyabilirsiniz veya istediğiniz kişilere gösterebilirsiniz. Bunu birazdan kaydetmiş olduğumuz klasöre giderek yapalım. Burada konumuz farklı seçeneklerde buradaki raporu kaydetmek. Şimdi buna geçelim. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle buradaki File menüsüne geliyoruz. File menüsünün altında Export, yani dışarı çıkartma anlamına gelen bir menü görüyoruz. Buradaki menüye tıkladığımızda karşımıza burada görmüş olduğumuz bir pencere çıkıyor. Bu pencerede farklı seçenekler var. Öncelikle ilk bölümde Objects to Export, yani dışarıya çıkartılacak olanlar neler anlamında bir bölüm var. All tümü, buradaki raporun tümünü çıkartmak istiyorsanız buradaki seçeneği aktif hale getirmeniz gerekiyor. All Visible, sadece görünen kadar olan kısmını çıkartmak isterseniz buradaki seçeneği aktif hale getirmeniz gerekiyor. Veya Selected seçeneği var burada. Buradan herhangi bir tabloyu örneğin seçerseniz bu pencereyi açmadan önce ardından buradaki Selected seçeneğini işaretlerseniz sadece yapmış olduğunuz seçim üzerinde bir işlem yapabilirsiniz. Biz burada All'u seçelim. Ardından ikinci kısımda Document, yani çıkaracağınız belge ile ilgili seçenek ile ilgili tercihleriniz var. Buradaki tercihlerimiz şuradan açılıyor.
Burada biz Excel ile başlayan çok farklı seçenekler görüyoruz. Excel'in de farklı formatları var. X L S formatında, Excel'in daha önceki formatlarında bir çıkartma işlemi yapmak istiyorsanız buradaki seçeneği seçebilirsiniz. Daha sonra X L S X seçeneğinde bir çıkartma işlemi yapmak istiyorsanız bunu görebilirsiniz. Farklı bir formatı burada görebilirsiniz. Burada H T M L yani bir web sayfası şeklinde çıkartmak isterseniz bunu seçebilirsiniz. Yine burada web report var. Bu da bir web sayfası anlamına geliyor. Bu şekilde de çıkartma yapabilirsiniz. Veya burada P D F görüyoruz. P D F dosyasını görüyoruz. Bu şekilde de çıkartma işlemi yapabiliriz. Veya PowerPoint olarak çıkartabiliriz. Veya text plain yani bir text dosyası olarak çok basit bir dosya olarak da çıktı alabiliriz. Veya burada Word seçeneğini görüyoruz. Buradaki seçeneği işaretlediğimizde Word dosyası olarak buradaki çıktımızı alabiliyoruz. Yani kaydedebiliyoruz. Veya sadece grafik olarak da farklı bir seçeneğimiz var burada. Bunların detaylarına girmiyorum. Farklı seçenekler olarak buradaki dosyamızı alabiliyoruz. Burada ise options var. Yani farklı seçenekler var. Farklı seçenekleri buradan yine kullanabiliyoruz. Bunlar üzerinde bu aşamada çalışmaya gerek yok. Bu kadar detayına girmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Şuradaki Change Options üzerinde belki durulabilir. Bir seçenek buradan işaretlediğimizde, örneğin burada Word seçenekleri işaretli. Buradan Change Options'tan bazı seçenekler değiştirilebilir. Yine çoğunluğu üzerinde herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Ancak şurada eğer bir Word çıktısı olarak buradaki raporu almak istiyorsanız şuradaki seçeneği işaretlemenizde fayda görüyorum. Çünkü bunun anlamı şu: sayfanın ölçülerine göre benim çıktımı otomatik olarak sığdır anlamına gelen bir seçenek var. Eğer bunu işaretlemezseniz şuradaki tablolar eğer sağa doğru çok geniş bir yer kaplıyorsa bu durumda çok farklı bozulmalara yol açabiliyor. Şuradaki seçeneği işaretlediğinizde örneğin Wrap Table to Fit Within Page Margin seçeneği oradaki tabloları parçalayarak alt alta gösterebiliyor. Bunu istemiyoruz. Tabloları parçalamasını istemiyoruz. Oradaki tabloları sayfamızın boyutlarına göre sığdırmak istiyoruz. Bundan dolayı şuradaki seçeneği işaretlemek istiyoruz. Farklı seçenekleri yine sizler deneyerek yapabilirsiniz. Ne gibi sonuçlar ortaya çıkıyor bunları görebilirsiniz. Burada Continue'ya bastığınızda buradaki ayar kaydedilmiş olacaktır. Öncelikle o zaman Word olarak başlayalım. Word olarak bir çıktıyı nasıl alabiliriz? Bunu yapalım. Burada OK'ye bastığımızda Word'u burada seçtik. Ardından OK'ye bastığımızda şurada bize Exporting Progress şeklinde bir uyarı gösterdi. Ardından bizim çıktımızı istediğimiz klasörün altına istediğimiz isim ile kaydetti. Biz bunları değiştirmedik. Burada bunu görüyoruz. Buradaki dosyaya çift tıkladığımızda burada raporumuzun bir Word dosyası olarak kaydedilmiş olduğunu görüyoruz. Az önce anlatmış olduğum şey şuydu. Bunu şuradan gösterebilirim. Şuradaki tablodan. Şuradaki tablo O tablonun başı şurada. Şöyle biraz aşağıya aktarırsam eğer şuradan tablonun tamamını seçebilirim. Buradaki tabloyu az önce işaretlemiş olduğumuz seçeneği işaretlemeseydik sağ tarafa doğru çok geniş bir yer tutacağı için parçalara bölecekti ve bizim buradaki raporu daha sonra birleştirmemiz gerekecekti. Bu bizim işimizi zorlaştıracaktı. Bundan dolayı biz oradaki seçeneği işaretledik. S P S S buradaki puntoları otomatik olarak biraz küçülterek buradaki tabloyu bizim sayfa sınırlarımız içerisine sığdırdı. Evet, bir Word dosyası olarak buradaki raporu kaydetmiş olduk. Şimdi diğer seçeneklere geçelim. Yine raporumuza geldik. Aynı menüye tekrar geliyoruz. File altından Export'a geliyoruz. Bu defa buradan farklı bir seçenek seçiyoruz. Bu defa P D F'yi seçebiliriz. P D F'ye geldiğimizde yine istersek buradan farklı seçenekler ile değişiklikler yapabiliriz. Bunları yapmıyoruz. OK'ye bastığımızda bu defa yine Exporting Progress yapıldığını görüyoruz. Ancak Word'den biraz daha uzun sürecektir ve işlem yapılmış oldu. Yine bu defa buradaki dosyamızın içerisine P D F olarak dosyamızın kaydedilmiş olduğunu, raporumuzun kaydedilmiş olduğunu görüyoruz. Bu defa P D F formatında buradaki raporumuzu görüyoruz. Yine ekranımıza dönelim. Farklı bir seçenek ile çıktı alalım bu defa. Yine raporumuza döndük. Buradan yine File'a geliyoruz. File altından Export'a geliyoruz. Ve bu defa farklı bir seçenek buradan seçiyoruz. Bu defa ne seçelim? Bu defa buradan Excel'i seçelim ve Excel'in şurada görmüş olduğunuz formatını seçelim. Bunu yaptığımızda OK'ye basıyoruz. OK'ye bastıktan sonra yine işlemin yapıldığını görüyoruz. Birazdan belirtmiş olduğumuz klasör içerisine bu defa Excel formatında buradaki rapor gelmiş olacak. Ve ekranımıza geldi. Bu defa yine çift tıklıyoruz. Excel olarak açmak istiyoruz. Ekranımıza az önceki raporun gelmiş olduğunu, Excel formatında gelmiş olduğunu görüyoruz. Örneğin burada T-testi sonuçlarını, ilişkisiz örneklemler T-testi sonuçlarını görüyoruz. Buradan devam ederek tezimiz veya makalemiz içerisine buradaki tabloyu aktarabiliriz. Yine S P S S raporumuza dönelim. Rapor ekranımıza döndük. Yine File menüsüne geliyoruz. File menüsü altından Export'a geliyoruz. Export'tan bu defa şurada görmüş olduğumuz PowerPoint'i seçiyoruz. PowerPoint formatını seçtikten sonra nereye kaydedileceğini, hangi isimle kaydedileceğini kontrol ediyoruz ve ardından OK'ye basıyoruz. OK'ye bastığımızda yine işlemin yapıldığını görüyoruz. Belirli bir süre sonra PowerPoint formatında burada görmüş olduğumuz raporun çıkartıldığını göreceğiz. Evet, işlem yapıldı. Bu defa buradaki PowerPoint'e tıklıyorum. Evet, burada baktığımda şu şekilde her bir slaytta buradaki raporun farklı öğelerinin yer aldığını görüyoruz. Yine rapor ekranımıza dönmek istiyorum ve son olarak size çok daha kullanışlı, çok daha benim beğendiğim bir formatı göstermek istiyorum. Yine S P S S raporumuza döndük. S P S S raporumuz içerisinde bu defa File menüsü altından Export'a yine geliyoruz ve buradan bu defa şurada görmüş olduğumuz Web Report'u seçiyoruz. Web raporu. Bu defa web sayfası olarak buradaki raporu kaydedeceğiz. Ancak çok güzel bir format olduğunu siz de göreceksiniz. Bunu beraber yapalım. Bunu seçtikten sonra burada bu defa Change Options'a girmek istiyorum. Burada sizlere bir şey göstermek istiyorum.
Birazdan web sayfası formatının içerisinde şurada görmüş olduğumuz bilgilerin eğer yer almasını istemiyorsak buradaki seçenekleri işaretlememiz gerekiyor. Bunlar neler? Eğer raporun içerisinde örneğin şurada bir tablo görüyoruz. Tablonun altında şurada bazı kodlar var. Şurada bazı başlıklar var. Eğer bunların yer almasını istemiyorsak, sadece tabloların veya grafiklerin yer almasını istiyorsak buradaki seçenekleri aktif hale getirmemiz gerekiyor. Örneğin text istemiyoruz. Log kayıtlarını istemiyoruz. Şurada görmüş olduğumuz kodları istemiyoruz. Veya notes tables, yani tablolarla ilgili bazı notların görünmesini istemiyoruz. Veya varsa rapor içerisinde warnings and error messages, yani bazı ikazlar ve hata mesajlarını görmek istemiyoruz gibi seçenekleri işaretleyebiliriz. Ben şimdilik bunları işaretlemiyorum. Tamamını sizlere göstermek istiyorum. Ardından continue diyorum ve OK diyorum. Bunu yaptığımda yine işlem yapılıyor ve bu defa bir web sayfası olarak kaydedilmiş olduğunu görüyoruz. Buradaki dosya üzerine çift tıkladığımızda bizim web tarayıcımız ile buradaki rapor açılacaktır. Öncelikle bu rapor üzerinde size şunu göstermek istiyorum. Şuradaki simgeye tıkladığınızda bu rapor içerisinde yer alan tablo ve grafiklerin, açıklamaların, log kayıtlarının tamamı yer alacaktır. Yani rapor üzerindeki her şey burada yer alacaktır. Oradaki simgeye tıkladığımızda bunların tamamını görebiliriz. Ardından burada görmüş olduğumuz simgeye tekrar tıkladığımızda yine daha önceki görünüme dönmüş oluruz. Bu defa şunu yapmamız gerekir. Şuradan sırayla seçim yaparsanız, örneğin şuradaki cinsiyete basarsanız cinsiyet ile ilgili yapmış olduğumuz analizi görebilirsiniz. Şuradaki loga basarsanız bir sonraki analizin log kaydını görebilirsiniz. Burada bir kodlama dili var. Bu kodlama dilini görebilirsiniz. Bunu S P S S'in syntax modu içerisinde kullanabilirsiniz. Yine farklı bir notu görebilirsiniz. Descriptive Statistics, yani tanımlayıcı istatistikler tablosunu burada görebilirsiniz. Veya şuradan şöyle Independent Samples T-Test, yani bağımsız örneklemler, ilişkisiz örneklemler T-testine gelelim. Burada bunun ile ilgili raporu görebilirsiniz. Veya en sonunda burada bir box plot var. Yani kutu grafiği adını verdiğimiz grafik var. Bunu görebilirsiniz. Bu modda her bir tabloyu, grafiği ayrı bir şekilde buradan kendiniz seçerek görebilirsiniz. Şuradaki simgeye tıkladığınızda ise raporların tamamını, buradaki tablo ve grafiklerin, diğer bilgilerin tamamını görebilirsiniz. Dolayısıyla oldukça kullanışlı bir çıktı burada görmüş olduğumuz çıktı. Bunu isterseniz hocanıza gönderebilirsiniz. Hocanız istediği gibi bilgisayarında açarak buradaki raporları görebilir ve inceleyerek size dönüş yapabilir. Çok faydalı bir format olduğunu, güzel bir format olduğunu görüyoruz. Bir de son olarak ilk önce S P S S çıktı dosyası olarak kaydetmiştik. Oradaki dosyayı açmayı gösterelim. Bunun için dosyanın kaydedildiği yere geliyorum. Evet, burada dosyanın kaydedildiği klasöre geldim. Şuradaki output üzerine çift tıklayarak kolay bir şekilde buradaki raporu tekrar açabiliriz. Evet, bu videomuzda S P S S'in farklı kaydetme ve dışarıya çıkarma özellikleri üzerinde durduk. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olması halinde videonun açıklama kısmından sorabilirsiniz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.